Arkadaşlar biraz kafam acıyor ama dördüncü yarışmaya geçiyoruz. Dördüncü yarışma en çok ağaç sayma yarışması. Bir, iki, üç, başla. İlk önce Yasemin.
Ee, zeytin ağacı, çınar ağacı, e, mango ağacı, <laughs> e, çam ağacı, e, fil ağacı, e, aslan ağacı, para ağacı, ana ağacı, e, ha bir de paylanço ağacı.
Okey. Bir sıra dur da. Dur say.
Çınar ağacı, zeytin ağacı, e, palmiye ağacı, zeytin ağacı, limon ağacı, portakal ağacı.
İyi saydın. Şimdi sıra Ceylin'de.
Ben daha iyi sandım lan. Fil ağacı çok iyiydi.
Tamam Ceylin say.
Palmiye ağacı.
Ee, çınar ağacı, zeytin ağacı, limon ağacı, e, dut ağacı, kestane <laughs> ağacı.
Meyve ağacı.
Ee,
En mantıklı meyve ağacı.
bir de kestane ağacı söyledim.
Bence biz yapalım.
Meyve ağacı.
Ee, sonra ceylin ağacı, ceylin ağacı.
Onu yüzüme tutmasan. Ben ağacı, ananas ağacı, çimen ağacı bu kadar.
Bir ağaç buldum.
Meyve ağacı.
Bak ben bir
Meyve ağacı.
Arkadaşlar biz en iyisi videoyu bitirelim.
ağaç türü buldum. Ben bir ağaç türü buldum.
Arkadaşlar bugün en çok yarışma kazanarak birinci olan patlıcan kafalı Yasemin oluyor. Arkadaşlar hepinize iyi günler ve bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.
Like atmayı unutmayın.
Abone ol, like at.
Bak.
Geçer.
Geçer. Nereye geçer?
Hadi keyfe geçer.
Tamam. Hadi gidelim. Aa kamerayı hiç unutmuşuz.